Bu masada varız abi. Biz de bu masada varız. Sosyal medyaya ilk girenlerden biri olarak ben Muhsin İğrek kardeşiniz. Asoto abi. Asoto yirmi beş. Buradan tüm gönüldaşlara selam olsun abi. İstanbul'un en hızlı otogalerisindesiniz abi. İstanbul'un açık ara en hızlı otogalerisi abi. Alımda da satımda da en hızlısıyız. Açık ara abi. İstanbul'un üçüncü açık otopazarı As Otopazarı'ndan herkese selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Fiyat garantisi abi, bütün araçlarımız emsallerinin, emsallerinin en uygunu abi. Fiyat garantilidir tüm araçlar. Selamun aleyküm As Otopazarı'ndan herkese cümleten selamun aleyküm. Abilerime, kardeşlerime bir iki araba göstereceğim abi. Akşam pazarı olsun. Hoş geldiniz. Selamun aleyküm şerefli insanlar. İlk YouTube canlı yayınımdır abi. Yayına katılarak, yayına paylaşarak, beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz. Hediye vesaire istemiyorum. Adamsınız abi. iki bin yedi model. Uzman çavuş paket abi. Uzman. Bak. Uzman çavuş kardeşim. Parayı alır almaz gider bir iPhone telefon alır. Son model. Son model bir iPhone telefon alır. Biraz parayı biriktirir. Tayini çıkar. Gider abi batıya tayini da Civic alır bir saniye. Arkadan telefon çaldı, kusura bakmayın abi. Uzman çavuş batıya tayini çıkar çıkmaz gider Honda Civic alır. Astsubayı da biner, uzmanı da biner. Yarbaylar, albaylar sembole biner abi. Bu sizlik bir araba. Otomatik vites, motor, mekanik, şanzımanı öldürmek istesen öldüremezsin. Türkiye'nin en uygun rakamını söyleyeceğim abi sizlere. Hepiniz hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Otomatik vites, double ekran var. iki yüz altmış altı bin kilometrede. Ağır bir kaza, darbe belası yok. Şaseleri orijinal. Tavanda boyası yok. Bir çamurluğumuz değişen, bel altı boyalı abi. bir altı Vitek abi. Bir de sunroof olaydı. Aldım diyen kardeşime, aldım diyen kardeşime yayın özel beş yüz yirmi dokuz bin T L abi. iki bin yedi model Ford Honda Civic abi. Ford'u düşünüyordum. iki bin yedi model Honda Civic abi. Bebek bebek. Bak burada iki bin beş model. Kasa kondisyonu göstereyim kardeşlerime, kardeşlerime. Kasa kondisyonu on üzerinden, şerefsizim abartıyorsam dokuz alır. Biri de burada içinden kırdım. Kasa kondisyonu on üzerinden dokuz alır abi. Seat Ibiza dizel, komple boyalı. Motor, mekanik şanzımanı, motoru falan yeni arabanın. Kasa kozmetik olarak bebek gibi. Kordon. Bir yayını bir çift tıklayın, beğenin, paylaşın hele. Aldım diyene Seat Ibiza'nın rakamı abi. Akşam pazarına özel iki yüz elli dokuz bin T L tek rakam abi.
iki yüz elli dokuz bin T L'ye iki bin altı model Ibiza. Passat'ı gösterir misin? Gösteririm de Passat'ın tam bilgilerini bilmiyorum valla. Birazdan gösteririm. Bak burada Getz geldi bir tane abi. Getz'te de bak bak. Antep fıstığı maşallah. Mübarek Antep fıstığı. Şuna bak, şu yayını bir beğenin hele. Yayında o kadar kişiyiz. Aleykümselam. M B Otomotiv adamsın, sağ olasın. Kardeşim iki bin, iki bin beş model Getz üç silindir. Ocak söndüren cinsten. Çelik jant. Tavanda boya yok. Kasa kondisyon bu şekil abi. Yeni geldi bu arabada. Aldım diyene geçsin fiyatı. Bunun bir yarın bir baktıracağım. Bir enjektörlerinde bir sorun var abi. Enjektörlerine yarın bir baktıracağım. Ne kadar masraf çıkar acaba bilmiyorum ki. Bak tavanını görüyor musun? Solmuş. Yarın bir enjektörlere baktıracağız. Enjektörler böyle bir on lira on beş lira masraf çıkarsa abi iki yüz seksen beş bin T L falan abi. Beklerim abim, takas var. iki yüz seksen beş bin T L üç silindir abi. Geç. Arabanın kasa kozmetik olarak bebek gibi bak. Gerçekten bebek gibi. Şu renk Getz'te para yapıyor yani. Bu, bu renk Getz'ten başka arabaya yakışır mı bilmiyorum ama bu Getz'e harbi yakışıyor bu renk. üç silindir olmasaydı daha da iyi olabilirdi abi ama. Hakkımızda hayırlısı ya. üç yüz binde. üç yüz binde. üç yüz bin kilometrede. üç yüz bin kilometrede abi Getz. Selamun aleyküm. Hayırlı pazarlar abi. Sağ olun. Bak burada bir tane iki bin on iki model Linea var. bir üç Multijet dizel abi. Bir parça değişen var. Dört parça boya var abi arabada totalde. yirmi yedi yirmi sekiz lira, otuz lira parça parça hasar kaydı var. Aktif Plus abi araba. dört cam otomatik. Klimalı, kliması aktif faal çalışır. Tavanda falan boyası yok. Önemli yerlerinde, iç hatlarında, şaselerinde falan şeyi yok. Sahibinden falan yok abi bizde. Sadece sosyal medyadayız abi. Aldım diye yine bu araç. Bak bak arabada çelik jant var. Arabanın duruşu, kasa kondisyon on üzerinden yedi sekiz. Rahatlıkla oynar abi. iki yüz altmış beş kilometrede. iki yüz altmış beş bin kilometrede. Aldım diyene. Doblo boyaya mı gitti? Yok, Doblo'yu sattık abi. Doblo'yu sattık bak. Rızvan Kösenaz. Bizim harbi kemik kadrodan ha. Doblo'yu falan sattık. Doblo, Fiorino falan satıldı abi. Bursa'ya verdik Doblo'yu. Aldım diyene.
Kardeşim bu araba üç yüz yetmiş beş lira. Sağ ol abim. Başkan aleykümselam, aleykümselam, sağ olun Umut, eyvallah. La iki yüz on lira. Amcaoğlu bunun taksi çıkmasını vermiyorlar ki o paraya. Vallahi kurtarsa köpeğin olsun araba senin, önemli değil. Tezgah emrinizde abi, önemli değil. Çıkartırım. Çok paraya bakmadığımı benim asıl takipçilerim bilir abi. Biz parayı kazandık zaten. Bize asıl önemli olan dost kazanmak. Selamun aleyküm, esas duruş. Ulan zamanında var ya. Sene sanki seksen altı model mi bu? Tam anlamıyorum ki bunun modelinde. Sağ olun, Allah cümlemize abi, cümlemize. Cümlemize. Vallahi bunun modelini hatırlamıyorum. Bizim çocuklar bunu takastan almış. Ben de sizinle beraber arabaya ilk defa bakıyorum desem yalan olmaz abi. İçini içini boyamışlar mı? Ne yapmışlar bunun için? Hmm. Samanlık kokuyor arabanın içi la. Hmm. Ya bildiğin işte. Güzel duruyor, güzel. Yaşına göre güzel araba. Fena değil. Yani güzel derken yaşına göre iyi. Hı. Aldım diyene ne kadara verelim ki bunu ya, bilmiyorum ki. La Focus'u verdim amcaoğlu. Focus'u akşamleyin verdim. Akşamleyin verdim. Focus da satıldı. O yüzden göstermedim amcaoğlu. Verdim Focus'u. yüz lira desem verir miyiz ya bunu yüz liraya? Kardeşim yüzün altı da yapmaz ki bu araba. Arabanın duruşu muruşu güzel. Takastan aldık da yüz liraya yüz lira eder. yüz lira eder. Bak akşamleyin bak bir tane Lada Samara vardı. Akşamleyin abilerle bir anlaştık gibi bir şeyler oldu ama yetmiş lira altmış dokuz liraya kanka doksan model. iki yıl muayeneli. Anladın mı? Abi kazalı arabayı vermiyorlar. Emin ol bu arabanın kazalısını vermiyorlar şu anda altmış dokuz yetmiş liraya. Al sana altmış dokuz liraya Lada Samara. iki yılda muayenesi var. Motor mekaniğinde de bir şey yok. altmış dokuz liraya araba. Clio otomatik. Gidek. Bak burada bir tane daha Ibizan var. Bu arabada rakam üstüne rakam yaptık abi. iki yüz on dokuz bin T L iki bin yedi model. En dolusu. Çelik jant var. Dijital klima var. Bir kaputun orayı görüyor musunuz mu? Kaputun orasında bir macun çatlağı var abi. Aleykümselam. Selamlarınız için sağ olun, var olun abi.
Yani bunun da rakam abi iki yüz on dokuz bin T L. Sen milyon milyar. iki yüz on dokuz bin T L. Kardeşim canlı yedim. Bak burada bir tane de Europan var. Doğukan bin dokuz yüz üç selam vermiş. Aleykümselam Doğukan. Adamsın Doğukan. Kardeşim bak elli kişi yayın yapıyoruz burada. Ben şu anda şeyden girseydim aleykümselam. Sağ ol abi, hoş geldin. TikTok'tan falan girseydik burası üç dört K'lar falandı bak. Buralar yakında değerlenir. Yerinizi alın. Takip etmeyenler falan varsa aranızda takip etsin. Bu iki tane i yirmi var abi. Abi nasılsın? Hoş geldin.
Yani şu motoru getirsene bizimle bir araba takas yap.
Ben motordan anlamam.
Benim motor yüksek sesi satarsın.
Ben satamam. Hiç anlamam. Şerefimi hiç anlamam. Vallahi, vallahi anlamam.
Bir bak kapıda.
Ben anlamam ki. Gel biz yayında gösterelim senin motorunu da ben anlamam.
Beni kurtar, ben öldüreceğim yoksa kendimi böyle.
Niye? Haydi.
Ben bir araba, bir araba yok benim yani.
Sen motor niye alıyorsun ki zaten?
Hiç sorma, başıma bela ettim.
Ne zaman aldın?
sekiz ay falan oluyor ya.
sekiz aydır biniyorsun. Allah korusun. Ölüm abi ölüm. Şeytan işi yemin ederim bu motor.
Evet. iki yüz C C yirmi altı beygir.
Kaç C C?
iki yüz C C yirmi altı beygir, iki yüz C C kırk sekiz binde.
Ha, C C'si ben de binlik binlik falan sandım ya. Binlik falan değil. Ölmezsin bununla ya. İyi iyi.
Bir ara vurup yüz olmuş olursun.
Çok gitmez bunlar. Nasıl? Hızlı mı? Gidiyor mu?
Top speed yüz elli yüz elli beş yapıyor.
Yapıyor mu yüz elli yüz elli beş?
Yapıyor.
Yapma abi, aman aman. Ne istiyorsun buna?
kırk sekiz binde. Şöyle göstereyim.
Anlayan varsa verelim abi bu motorda. Yayındayım.
Her şeyi, bütün lastiklerini yeni değiştirdim. Her şey, bütün yaz bakımı aldım.
Bir çalıştır bir duyalım abi. Nasıl, egzoz falan yok bunda ama.
Her şeyi legal. İllegal hiçbir şeyi yok.
Her şey legal.
Her şey legal. Sigortası, feni muayenesi.
Artık trafik cezaları da yükselmiş abi, değil mi?
Trafik on sekiz bin lira borcu var, trafik borcu var.
Nerede, niye?
Borcu var işte, trafik borcu var yani.
Hmm.
Spor ayna.
Varsa anlayan verelim abi, yayındayım da.
Bu arabayla bana bu arabayla takas yok.
Vallahi ben anlamam bundan ya. Bunu satmak lazım. Anlasam vallahi canı sağ olsun alayım yani, hiç önemli değil. Vallahi anlamam. Ama motor güzel. Pulsar.
Evet.
Ne iki yüz mü bu ne?
N S iki yüz.
N S iki yüz değil mi?
Sarı ibre lakabı var yani.
Allah Allah.
Evet. Işıklarda beşinci vitese kadar bin C C yanmak bu iş sıkıntı.
Hiç anlamam. İnan daha hiç koltuğuna oturmuşluğum yok yani.
Çok rahat. Bir bak bir dene.
Ben de hiç, viteslidir bu, anlamam.
Ben seni çekeceğim. Sen bir, bir ya bir rahatlığına bak.
Vallahi ben anlamam.
Bir bak bakalım rahat mı değil mi?
Va yok, rahattır.
Bir bak.
Rahattır. Dur bakayım.
Bir bak bakalım.
Anam anam anam.
Rahat mı değil mi?
Çok rahat bir şeyi var yani.
Fren tutmuyor mu?
Fren sağ tarafta.
Bu ne? Bu debriyaj.
Bu debriyaj. Bu fren.
Ha debriyaj. O debriyaj, o fren.
Fren ayak frenin de var.
Ha koltuğu moltuğu iyi ha.
Çok rahat.
Vallahi iyi.
Çok rahat.
Kaç var istiyorsun sen bunu?
Ben buna seksen lira istiyorum.
Ya bir şey yap da verek yayında bunu ya. Bir şey yap verek yayında bunu.
Abi bir şey mi yapayım?
Düşmesin mi?
Hiçbir şey olmaz. Sana kurban olsun. Hiçbir şey olmaz.
Ben değil. Bu birine vereceğiz. Ben anlamam.
Bunun fiyatına verelim mi? yetmiş bin lira getiren alsın. Bunun,
Sen bir numaranı göster bakayım. Numaranı göster.
bunun lastiğini, bakımını yetmiş bin lira yapamazlar. Şu gördüğün debriyaj balatasının fiyatını söylesem şimdi belki benimle dalga geçerler.
Ne kadar?
Sadece debriyaj balatası dört bin beş yüz T L. Debriyaj balatası.
Artık abi ucuza memlekette bir şey yok ki artık.
Hiçbir şey yok.
Yemin ederim yarım ekmek tavuk döner olmuş beş yüz lira.
Vallahi hiçbir şey yok.
Numaranı göster hele bir. Yayındayım. Araba göstereceğim millete. Göster seni.
Plakasını, her şeyini doldurup.
Sen numaranı göster bana. Numaranı.
Kendi numaramı.
Kendi numara. Seni arasınlar.
Ben nasıl arayacaklar ki senin numaranı?
Yok mu? Sıkıntı mı? Çok ararlar ama ha.
Arasında bir şey olmaz. Ben buraya da yazayım numarayı.
Tamam. Abi yetmiş milyar dedi abi. İşine yarayan falan varsa
Sıfırı yüz doksan dokuz artı K D V iki yüz on sekiz ya da iki yüz yirmi bin liraya geliyor.
kaç model bu?
iki bin on altı model.
Abi iki bin yirmi beş model de gelir yani. Sen bir göster numaranı. Aleykümselam başkan.
Evet, numarayı şöyle göstereyim abi.
Ha abi, abimin numarası. Siz ayıkmışsınızdır. Abi ararsınız yetmiş milyar.
Bunun fiyatına veriyor. Vallahi ben o fiyata almam.
Hı.
Vallahi billahi.
Zararı var.
Abi ben veriyorum ya. Olmaz.
Memleket nere?
Memleket ağrı.
Ha Ağrılısın, Erzurumluyuz biz de.
Ağrı Kalmış. Evet, ben seni tanıyorum.
A <laughs> abi.
Bizim birader senden araç aldı.
Aldı mı? Ne aldı?
Ee, şimdi Ford, Ford aldı.
Ford mu aldı?
Knaus mu? Knaus mu? Neydi?
Vallahi hatırlamıyorum ki. Abi çok memnun oldum. İnşallah satılır. İnşallah.
Ben burası senden araç almaya geldim. Takas yap da bana bir araç al.
Ben ben alamam. Ben vallahi alamam. Vallahi alamam. Alsam alırım. Alamam ben.
Bizim ufak birader de şu sendeki şu şey Ford'u da beğenmişti. Dün geldik hatta. Bugün geldik, babam bize dedi ki bu size olmaz.
Verdim onu. Hangisi?
Ya bu.
B M W mi? B M W ne yapacaksın sen ya?
Bu size olmaz dedi. Sağ olsun babam bizim biraderle konuştu yaptılar. Bu size olmaz ama şu şeyi tavsiye ettiler. Bu amcanın amcanın verdiniz mi?
La Focus'u. Verdik onu. Verdik.
E, biz konuştuk, dedi ki yarın gelin halledeceğiz işte.
E yarın niye gelmedin?
Satıldı mı şimdi?
Satıldı.
Fluence'ı verin. Ya sen şu motoru al da hemen işi bitirelim burada değil mi?
La amcaoğlu alsam vallahi alırım ya. Vallahi ama ben hiç anlamam. Hiç anlamam.
Şu Fluence kaç binde?
Hangisi?
Benim eski arabayı sana versem şu karşıda yapıyor. Opel Astra bir altı on altı var. kırk beş bin lira şu anda doksan sekiz.
Kaç model?
Bak şurada havada.
Yok boş ver boş ver.
Bak.
Beni hiç uğraştırma.
kırk beş bin lira yapıyor adam.
Ne yapıyor?
Adam triyer setini yapıyor, debriyaj balatasını yapıyor, bilmem nesini yapıyor.
Boş ver boş ver. O kadar yaptırdıysan bin o arabayı, boş ver.
Hepsini yapıyor. He?
Boş ver.
Yok yok onu da vereceğim.
Allah Allah. Sıkıldın ha.
Onu da vereceğim.
La aralı. Doğu Beyazıtlı mısın?
Patmos.
Patnos.
Nerede Fluence?
Fluence de satıldı lan.
<laughs>
Fluence de satıldı. Fluence de satıldı. Aleykümselam. Dur ben şunlara araba göstereyim çocuk. <laughs> iki bin on altı model. Abi onlar satıldı. Sen haftaya tekrar uğra.
Ben benim burada çadır var, hayvan satıyorum ben.
Ha burada hayvan satıyorsun. Hayvan fiyatları nasıl?
Hayvan fiyatları efendim yüz elli beşten e, iki yüz otuza kadar hayvanımız kaldı. Tabii sattıklarımızı başladık.
Nasıl satıldı mı abi bari?
Sattık.
Kalmadı inşallah.
Var yani bir aşağı yukarı bir on sekiz on dokuz tane var.
Kaç tane getirdin?
E, otuz yedi tane getirdim.
Çok kalmış abi.
Evet. Biz hemen burada belediye çadırlarındayız zaten.
Abi daha almamış olanlar varsa abimle irtibata geçsin. Numarasını gösterdik.
Zaten biliyor zaten, haberdar biliyorlar.
Biliyorlar mı?
Yok valla o şeyi sattınız mı hiç numara da bıraktık, arayacaktınız.
Hmm. Abi sen yarın geleceğim demişsin, gelmemişsin.
Geldik işte yani.
Tüh. Hayvan da çok kalmış ya.
Maşallah senin de maşallah senin de öyle müşterilerin var ki gün içinde geldiğimiz
<laughs> Canım tabi biraz burası hareketli çok şükür.
Allah daha bol bol kazanç
Amin amin. Allah razı olsun abicim. Gelin size araba göstereyim abi. Sizi de sohbete dahil ettirdim. Aleykümselam. Aleykümselam. Hangi arabayı göstereyim abi? Yazın chat. Uyuma. YouTube. Gelin size bak, manuel otomatik. Bakayım otomatik bu mu? Yok. Otomatik bu. Vey, malın iyisi. Şerefime malın iyisi. Otomatik vites. Mont var la bunda. Bu kimin montu? Berkay'ın montu. Kardeşim şarjım yüzde bir kalmış. Yeni fark ettim. Hakkınızı helal edin. Profilde iletişim numarası var. Instagram'dan takip etmeyen kardeşlerim varsa Muhsin İğrek yazarak takip edebilir. YouTube sayfam yenidir. Burayı da sallamaya geldik abi. Beğenip takip etmeyi unutmayın. Cansınız, Allah'a emanet olun abi. Sağ olun. Ben de eve kaçar, saat sekiz oldu.